Hmm, Merhaba arkadaşlar, ben Tuğberk. Bugün PES iki bin on üç oynuyoruz. Gördüğünüz gibi daha doğrusu maç yapacağız. Bugün küfür mü taşımıyor hangi takım alayım diye karar verdim. Biraz kasıyor videodan dolayı ve düşündüm taşındım dediğim takım Paris Germain ve rakibimiz en sevmediğim takım e, derbi olsun ya. Bence derbi. Hiç de derbi olmaz ki bunda. Ee, bir dakika arkadaşlar. Şunu yedeklerini bir ayarlayayım. Sa, I see you, see you, mata, five, six, you, ve high. Evet arkadaşlar, bir de PES iki bin on üç nasıl online oynandığını bize altta linkten paylaşırsanız memnuniyet duyarız. Kısaca yani. Yani bir de Minecraft'la ilgili hiç yorum yazmamışsınız. Yani yazsanız da yani biraz da iyi olur. Onu da söyleyeyim. Bir de videoda pazar günü gelecek. Ben neden biliyorum ki zaten gelince göreceksiniz. Ay. <clears throat> Bir de bu arada sesim çıkmayabilir. Hastayım. Hastayım da hastayım arkadaşlar. Bizle online oynamak isteyenler bizi Skype'tan ekleyebilir.
I'm John Champion, Jim Beglin the co-commentator for this, and we're at Santiago Bernabeu.
Baştan söyleyeyim.
Hi John, I'm really glad to be here.
Bir de oyun biraz kasarsa lütfen küfür etmeyin.
Let's hope these teams serve up a real cracker.
Hiçbir şey olmaz.
And here we have Paris Saint-Germain against Lille.
Bir de bu videoda Bandicam'da bazen sıkıntılar yaşıyoruz. Yani aslında tüm Türkiye'de diyebiliriz. Yarı yarıya bazen beş dakika on dakika çekmek ister bir tane birisi. Videoda tam beş dakika oluyor ya. Yok böyle bir şey abi.
Oh, dangerous pass.
Abi bu Bandicam'ı bulanın da.
Balmont.
Ee, bir de şey Facebook hesabımızda da grubumuza katılmak istemeyi de unutmayın.
Rebuba on the ball. Balmont plays this forward.
İşte zaten
Sirigu.
arkadaşlar ben burada tek ilk yarıyı oynayacağım, onu da söyleyeyim.
Maxwell.
İkinci yarıya bir başka video. Yani part olacak. Birinci part, ikinci part olarak.
Launches it towards the far post.
And no danger there from that cross.
Daha ne koyacak? Cavani, Cavani.
And ball in.
Hı, arkadaşlar üçüncü bölümde şey olabilir. Efsane ol ya da Şampiyonlar Ligi oylama yapacağız. Sayfamızda, yani grupta. Veya sitesi açmadık. Twitter hesabımızda da şu an yok. O yüzden yani Twitter hesabı açın falan
Maxwell! It's a save.
demeyin. Uf, ne güzel de vurdum işte.
The keeper gets to it.
Cavani, Cavani, Cavani.
Look, it's not all about shooting from range, but he found it quite difficult to do that.
Cavani, Cavani, Cavani.
They've got to get some composure in their play.
<clears throat> Şimdi Cavani ortaya açacak. Ya çok açtım ya.
He knocks it in. That'll be another corner.
Salak ya. Ya bir gerizekalı ya. Gerizekalı piç ya. Göt. Oha, bu da bir başka göt. Tövbe tövbe ya. Ulan senin kadar çocuğunu çıkartacağım.
That's a poor delivery from the corner.
Şimdi arkadaşlar burada Sabri olsaydı gol atar mıydı?
Kalou
Onu da oylama yapacağız. Zaten onu nasıl atsın ki kornerden gol atan ilk insan olurdu.
slides it through.
Hayır, Ronaldo derdik biz sonra. Ne kötü olurdu lan, dünyanın sonu gelirdi abi.
Oh, flag up. Just offside then. He straight off the last man, the referee's assistant pretty alert.
Sen kötü ya. Tövbe tövbe. Hadi be geçsene. Kamara kamara. Oğlum sanki kamara.
He sends it in.
Arap. Koca İbrahim'in. Koş.
He's got in. Pedretti loses out in a position of some promise.
Ee, ve arkadaşlar bir de şunu diyeceğim.
thirty minutes played in this first half.
Ee, biz ben şimdi yarışmaya katılmak isteyenler bak. Bakın sonra da şey demeyin.
The cross coming in.
Duyuru falan yapmadınız. Biz de katılacaktık falan.
That's not going to go well with the coach, is it? That's the finish.
Arkadaşlar biz Minecraft'ta yarışma yapıyoruz. Yani biz şimdi jüri olacak. Umut, ben, Ahmet, Yusuf. Dördümüz jüri olacağız.
Beria.
Ve yarışmaları seçeceğiz.
It's on for him.
Ön eleme turları falan.
Now Pedretti.
Ya siz bir katılın. Her şey belli zaten.
Sissoko.
Ödül de oyun.
The linesman's kept his flag down. And a shot here.
Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin.
Couldn't make the most of the chance.
Dıt dıt.
Well, there's no messing about with this fella, is there?
Lan ben sizin gibi ayağın, ibın, o vinçine de dıt.
Just went straight down the middle. If only he could have applied the finish with the same conviction.
Ee, arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın.
Pedretti.
İyi günler ve iyi yayınlar. Bir sonraki ikinci yarıda görüşürüz.
Comes through to him nicely.
Baştan diyorum.
No, safely stopped.
İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın ve yorum yazmayı da unutmayın. Facebook sayfamıza da katılın. Bir durun şu gol. Hadi, hadi, gol yiyeceğiz. Hadi bitiriyorum.
And he was obstructed there. Referee gives the free kick.
Bit.